Merhabalar sevgili ikizler ve özellikle yükselen burcu ikizler olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili ikizler, Aralık ayı yorumlarımla karşınızdayım ve Aralık ayını 2022'ye dahil edebiliriz. Çünkü 19 Kasım'da bir boğa üzerindeki ay tutulmasından bahsettim. Bu işte 2022'nin tutulmalarının ilki. Dolayısıyla aslında boğa akrep aksındaki tutulmalar başladı diyebiliriz. Şimdi 4 Aralık'ta son bir güneş tutulması var 2021'e ait. Bu sizin 7. evinizde. Tam karşı noktanızda, evlilik alanınızda. 12 derece Yay burcunda Saros 5 Güney serisine ait, yani çok neşeli, güzel bir tutulma olacak. Ama Mart 2021'den beri her ne dilediniz, ne biriktirdiniz, ne getirdiniz, neyi niyet ettinizse işte onlarla ilgili sonuç alacaksınız. Eşinizle ilgili ya da belki sevgiliniz var da evlenmek istiyorsunuz. Bunlarla ilgili Mart 2023'e Mart 2022'ye kadar sonuç alacaksınız sevgili ikizler. Şimdi ikizlerin çok güzel bir ayı, önce onu söyleyeyim. Ama çok para harcamamaya dikkat edin. Çünkü Güney Ay düğümü de yine bu yay burcu üzerindeki tutulmaya eşlik ediyor. Şimdi ikizlerde de sizin yükseleninizde de 19 Kasım'da bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay hayatınıza çok renkli insanları getirebilir. Öyle ki tespit ettiğiniz çok renkli insanlar, çok nitelikli insanlar, belki nitelikli bir hekim veya bir avukat da olabilir bu. Hayatınıza aldığınız her kimse, 7. evinize aldığınız her kimse, eş adayı da olabilir elbette. Bütün ailenize sevinç getirecek sevgili ikizler. O yüzden ikizlerdeki bu dolunayın mutlaka kıymetini bilelim. Satürn-Uranüs karesi var. Bu yıl 3. defa. Ocak ayında da Haziran ayında da yaşadık bunu. Kareden çok fazla uzaklaşmıyor ve bir stres yüklüyor tabii ki bize. Ama şimdi yine son defa tam kare açı yapacak 24 Aralık'ta. Bu da sizin 9. ev ve 12. ev alanınızda, yani eğitiminiz, akademik kariyer yapıyorsanız, eğitimle ilgili konularınız, uluslararası ilişkileriniz, yurt dışına çıkmak istiyor olabilirsiniz. Tamamen taşınmak, göç etmek istiyor olabilirsiniz. Uzak noktalardaki insanlarla sürekli yazışıyor olabilirsiniz. Bu 9. ev konularının çerçevesi, ana hatları. Tabii sizin natal haritanızı bilmiyorum. Elbette kayma da olabilir 9-10. Fakat 9. ev ağırlıklı olarak internet ortamındaki yazışmalara da işaret eder. Ticaretinize de işaret eder. Burada bir stresli durum var ama fırsatlarla geliyor. Onu unutmayalım. Fırsatlarınız da yok değil. 12. ev yani manevi dünyanıza da işaret ediyor. Çok mutlu olacağınız bazı fırsatlar da olabilir. Değerlendirin derim. Satürn-Uranüs karesi Ocak'ta Şubat'ta da biraz etkisini gösterir. Onu da söyleyeyim.
Şimdi Plüton epeydir sizin 8. evinizdeydi ve burada ya bir para biriktirtti ya da başkalarının parası, bankanın parası gibi konularda biraz yıprandınız. Bence güney düğüm tam karşınızdayken çokça harcadınız sevgili ikizler. Kuzey ay düğümü sizin burcunuzda olsa bile o zaman şöyle de değerlendirebiliriz. Belki ev almaya niyet ettiniz ve almış olabilirsiniz. Almadınızsa da artık 1 ve 0 derecesine kadar indi bu kuzey güney düğümlerin dereceleri. Dolayısıyla ikizler 1 ve 0 derecesini Aralık ayında yaşıyorken ev almaya da niyet edebilirsiniz. Buradan ayrılmadan bir ödül verebilir size. Venüs 8. evde Plüton'la birlikte artık Aralık ayında ve Ocak'ta. Venüs retro olacak Aralık'ta. Aralık ayının 17'si gibi galiba retroya başlıyor ama gölgeli dönemi ilk günlerinden itibaren bize bunu hissettirir. Daha çok para harcarsınız. 8. ev olduğuna göre eksikleri, ihtiyaçları da tespit edemediğiniz durumlar ve eksikleriniz olabilir para konusunda. Şimdi bu 8. ev konusundaki Venüs retrosu Ocak ayının sonuna kadar da bize bunu hissettirecek. Merkür retrosuyla da iç içe geçecek. Bir de Merkür retrosu var. Bugünlerde sizi de doğrudan ilgilendiriyor. Ocak ayında bu. Ocak ayının ilk günlerinde başlar etkisi. 9. ev eğitim alanınızda sevgili ikizler hem Jüpiter hem Satürn vardı bütün 2021 boyunca. Şimdi artık Satürn orada kalacak. Sizi sınamaya devam edecek. Eğitim hayatınız belki devam edecek ve Jüpiter artık bir ödül vererek 10. eve, ilgili bir kariyer alanına, ilgili bir iş arayışına bu alana geçiş yapar ve size güzel bir iş ihtimali verir. 29 Aralık'tan itibaren Jüpiter artık kariyer ve statü alanınızda. Bekar olan insanların da evli olduğunu görüyoruz bu durumlarda. Evlendiğini görüyoruz. Bekar olan ikizlerin de bu dönemde evlenme ihtimalini görüyoruz, görmüyor değiliz. Onu da söylemiş olayım. Çünkü evlilik alanınızda da bir güneş tutulması varken buradan niyet ettiğinizse Mart ayına kadar bununla ilgili güzel sonuç verir. En kötü 12 Nisan diyorum, Jüpiter'le Neptün kavuşumu. Umarım çok güzel bir 2022 olur. Çok güzel bir Aralık ayı olur. Aralık ayında potansiyel çok. Kiron da düz hareketine dönecek Koç burcu üzerinde. Dolayısıyla Kiron'dan da olumlu etki alırsınız. Venüs retrosunu çok kafaya takmayın diyeceğim ama sizden daha çok eşiniz harcar eğer hayatınızda biri varsa. Neptün halen balıkta ve çok nitelikli, çok güzel bir iş de verebilir. Rakipten ikinci bir iş de verebilir açıkçası. Güzel bir işim var, çalışıyorum derseniz de rakip sizi kendine doğru aklınızı çelebilir. Onu da söylemiş olayım.
Sevgili ikizler, özellikle Kuzey Ay düğümünün ve Güney Ay düğümünün ikisi birlikte etki eder. Hem ben hem de karşı taraf, sen, ben ve sen, 7. ev ve sizin yükseleniniz alanında her ikisi de aynı şekilde etki eder. Şimdi artık 1. evinizdeki kuzey düğüm 12. evinize doğru gerileyecek. Onlar derece düşürerek giderler. 30 derece ile başlayacak Ocak ayında Kuzey Ay düğümünüz. Dolayısıyla aslında kendinizi kişisel gelişim olarak da olabilir, maneviyat dünyanızda olabilir, hiç fark etmez. Geliştireceğiniz bir dönem, ruh sağlığınıza iyi gelecek bir dönem ama aynı zamanda fiziksel sağlığınızın da iyi olacağı bir dönem. Çokça koşturmalı bir dönem olacağı kesin. Çünkü 6. evinizde Güney Ay düğümü olacak. İş için çok fazla efor gösterebilirsiniz. Onu da aklımızdan çıkarmayalım derim. Neptün halen Balık burcunun üstünde ve hayallerimizi gerçekleştirmek için maksimum eforu verecektir. Onda da hiç şüpheniz olmasın. Özellikle de kariyer alanınızda ve sorularınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeniz benim açımdan son derece önemli. Kişisel danışmanlık için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Videomun altında hem telefon numaram, hem WhatsApp numaram, hem de e-posta adresim, web sayfam hepsi mevcut. Dolayısıyla size nasıl ulaşabiliriz dedikleri vakit aklıma Cem Yılmaz geliyor. Daha nasıl ulaşabiliriz acaba bana? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.